Dilara, bu fikir nereden çıktı?
Mert'im, benim ilham perilerim kulağıma bir gün spor yaparken fısıldadılar. O gün aynı zamanda güncel haberleri takip ediyordum ve sıra sosyal medya fenomenlerine yönelik biraz da magazinvari haberlere gelmişti. Listede ne kadar çok isim vardı. Birden aklımda sorular belirmeye başladı. Acaba influencerlar bu işe başlarken yasal sorumluluklarının farkındalar mı? Yani bir influencer'ın paylaşımları bizim sosyal medyada önümüze kırk saniyelik videolar olarak düşerken bunun arkasında neler oluyordur? Ya da bir influencer'ın bir günü nasıl geçiyordur? Bu işten gerçekten para kazanılır mı? Bir influencer, influencer olmaya kendi mi karar verir yoksa eğlenmek için başladığı paylaşımlar bir anda onu bu konuma mı getirir? Eğer öyleyse çok hazırlıksız yakalanıyorlardır diye düşündüm. Mesela kendileri için bir çalışma modelleri yok, amaçları yok, hitap ettikleri kitlelere dair hiçbir analiz yapmamışlar. Onlara nasıl hitap edecekleri konusunda düşünmemişler. Sadece anlatmak istedikleri bir şeyleri var ki bence bu çok değerli ve oldukları gibi başlamışlar. Mesela takipçi sayısı artınca da bunun tam zamanlı bir iş olması gerektiğini anlamışlar mı? Strateji, marka yönetimi, sosyal medya araçlarının kullanımı, dijital yöntemler, kişisel gelişim, hitap etme, zorbalık, yasal yükümlülükler ve muhasebe gibi. Bu kavramlar bir anda hızlıca hayatlarına girmiş olmalı ve takipçi devamlılığı için durup düşünmeye zaman kalmamış. Adeta yüksek bir tepeden kontrolsüzce düşen bir kaya gibi savrulabileceklerini hayal ettim. Bir an kurduğum bu empatinin beni kaygılandırdığını fark ederek silkelendim ve yaratıcı tarafımı devreye sokarak sihirli soruyu kendime sordum. Influencerlar için ne olmuş olsaydı tüm bunlar yaşanmazdı. Ve bingo. Bu akademi programı böyle doğdu.